Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sonbaharın en sevilen yiyeceklerinden biri olan balkabağı tatlısını yapacağız. Pazarlarda kabak sergileri açılmış. Ben de bahçeden toplamış olduğumuz kabağımızla yapacağım. Bana zor gelen hep kabuk kısmını temizlemek olmuştur. Bu sefer bu işlemi teyzem yaptı benim için. Kabağımızın kabuk kısmını temizledikten sonra istediğiniz büyüklükte dilimlere kesebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Kabakları doğradıktan sonra fırın tepsimize yerleştiriyoruz ve üzerine şekeri her yerine gelecek şekilde döküyoruz. 1 kilo için 1,5 su bardağı şeker kullandım. Tabii ki şeker miktarını damak tadınıza göre arttırabilirsiniz. Tepsimizi fırına vermeden önce bekleyelim, şeker biraz erisin. 1 saat kadar bekletelim. Böylece şeker tamamen eriyecek ve kabakla özdeşleşecek ve suyunu salacak o zaman. Böylece su eklemeden pişirmiş olacağız. Önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırına verelim tepsimizi. Pişme süresi kabağın cinsine göre değişecektir. O yüzden fırından almadan önce çatal batırarak yumuşaklığını kontrol edebilirsiniz. Bakın şerbetimiz kaynadı. Şerbet kaynadıktan sonra bir çatal yardımı ile kabakları ters düz edelim. Kabakları ters düz etme işlemini iki kez yapacağız. İlk işlemden yaklaşık 20 dakika sonra tekrardan diğer yüzünü çevirelim. Tatlımızın kendi suyu ile pişiyor olması tatlımıza yoğun bir lezzet veriyor arkadaşlar. İtiraf edeyim ki kabak tatlısını çok sevmiyorum ama fırında yapınca tatlımıza apayrı bir lezzet verdi arkadaşlar. Böyle olunca birkaç tanesini çok rahat bir şekilde yiyebildim. İyice yumuşadıktan sonra fırından alabilirsiniz. Tamamen şerbetini çekmeden alın arkadaşlar. Çok az da olsa suyu kalsın. Ilıdıktan sonra servis tabağına alın. Sıcakken almayın, çok çabuk dağılabilir. Tatlımız dinlendikçe lezzeti artıyor. Üzerine Hindistan cevizi ve ceviz serptim. Sizler arzu ederseniz yanında kaymak veya şam fıstığı ile servis edebilirsiniz. Ailenize, dostlarınıza fırında kabak tatlısını kolayca hazırlayabilirsiniz. Enfes tadına doyum olmuyor. Bu tarifimi deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.